Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber göz kapalı pet takası yapacağız. O zaman hemen başlıyoruz. Neva attım. Gözümü kapattım.
Koydum.
Ne geliyor ne geliyor.
Ama kapatma. Kapattığım belli olsun. Gözünü kapatmayın, kendin kal.
Evet.
Başladım.
Ben koydum. Aa! Tipsiz gitti ya Rabbim. Neva ama renkli kediyi koydun.
Ya ben bekle, ne yapıyorum bilmiyorum ki.
Neva bak bunu yapalım. Oku.
Koydum.
Alt, altını oku. Yazısını oku.
Gözü kapalı takas.
Ben de bunu koymuştum.
Ya.
Ya Neva ben de bundan binlerce var ama ya.
Neyse, bende karga hiç yoktu.
Neyse aman. Yine attık.
Başlıyorum.
Ee, koydum.
Birazdan da efsanevi pet takası yapalım.
Ben ama iki tane efsanevi var, olmaz.
Tamam.
Koydum. Bu çıktı.
Koydum.
Tamam.
Tam benimki daha iyi bence.
Bence de. Attım. Attım. O zaman gözümü kapattım. Koydum mu?
Koydum. Herhalde. Evet koydum.
Ben koydum mu?
Hayır.
Koydum mu?
Hayır.
Koydum mu?
Hayır.
Koydum mu?
Evet. Tamamdır.
Bunu koy.
Ben daha sarsın.
Ne var?
Hayır Sever. İlk koyduğunu koy.
E zaten bunu koymuştum, çok akıllı.
Hayır. Seviyesi biraz daha fazlaydı.
Ya ne var? Hayır.
Sen ilk koyduğunu koy. Bak ben sana kayban kuşumu verdim o kadar.
Ya ben bu seviyeyi yapmak için çok uğraştım. Of ya karga istemiyorum. Neyse gözümü kapattım.
Başlıyorum. Koydun mu?
Bilmiyorum, ben daha koydum mu? Koydum mu? Ben koymuşum. Sen koymadın.
Koydum.
Koyun. <laughs>
Ya ben de kayban kuşu nedense binlerce var.
Bende de ya. Bak kaç tane var biliyor musun? bir, iki, üç, dört, beş tane var. <laughs>
Bende de bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Kapattım. Kapattım mı? Koydum mu?
Koymuşum. Tamam.
Koydun mu?
Koydum. Bence benimki daha güzel bu arada.
Hep yaygın çıkarıyoruz ya.
Aynen bu arada. Biraz sıra dışı.
Biraz altlara gidelim. Efsanevilere. Bak senin için efsanevi seçeyim mi bilmiyorum.
Hmm, koydum mu?
Ya ben diğeri seçtim.
Ben seçtim bir tane. Tamam. Ben seçtim Çamurcun.
Tamamdır.
Yaşasın ikinci seviye.
Çamurcun daha güzel bence.
Bence de. Ee, şimdi tıkladım mı üstüne? Ee, koydum mu?
Bilmiyorum ki ben seçiyorum.
Koydum mu? Ee, koydum mu? Arkadaşlar koydum mu? Açayım mı? Açtım. Tamam ben koymuşum. Karga koymuşum ben.
Tamam.
Bu arada benim aldığım daha güzel. Daha tatlı.
Ama hep yaygın yapıyoruz. Biraz sıra dışıya girelim böyle.
Bir dakika şunu alayım da. Heh. O zaman hadi. Ben attım sana. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere özel dünyadayız. Attım Neva. Tamam ettim. Ee, şimdi gözümü kapattım. Durum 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 durum. Koydum mu? Ben.
Hayır. Tamam.
Ya Neva!
Koydum Sezer.
Karga istemiyorum. İnşallah yine karga gider Allah'ım. İnşallah yine karga gider Allah'ım. İnşallah yine karga gider. İnşallah yine karga gider. İnşallah yine karga. Ya güvercin gitti ya. Ama neyse bir şey olmaz. Ver bakayım. Benim aldığım daha tatlı. Karga gitsin, karga gitsin. Kapattım.
Ama korkuyorum.
Koydun mu? Ne var? Kabul etme.
Sezer ben daha pet takasında değilim.
Ben de. Hadi koydun mu? Bir dakika.
Tamam.
Koydun mu?
Hayır.
Ay yine karga gitti. Yine karga gitti. <laughs>
Artık biraz altlardan seçelim. Hep üstten seçiyoruz.
Tamamdır.
Altlardan seçiyorum. Ee,
Seçti mi? Ya. Ben teklilere gir. Hayır. Seçtin mi?
ne koydun Sezer? Ya.
Ya. <laughs>
Aynı pet gerek yok.
Ne var ama yine de vereceksin. Hadi ver.
Hayır tamam gerek yok Sezen ben Sezen ben onu çıkardım ama olmaz. Onu kardeşim çıkardı benim.
<laughs>
Kardeş kardeşim çıkardı diye bak şapkasını taktım.
Yeni.
Bunu vermem ben.
Neyse kapattım. Birazcık şöyle, birazcık böyle, birazcık şöyle, şöyle verdim. Açtım artık.
Ya.
<laughs> Yaşasın. Hadi bakalım. Hay, kapattım gözümü. Hmm. Seçiyorum biraz da şuradan şöyle şöyle. Kaydım mı? Ya.
Evet.
Gıcık ya.
Artık Sezen ee, şey biraz altlardan seç, efsanevi sıra dışı nadir olsun bak. Tamam mı?
Tamam. Kaydım mı? Hayır. Ben buna bunu vermek istemiyorum.
Ver Sezen. Sezen koydun artık.
İstemiyorum.
Sezen koydun.
Ya ama domuz çok tipsiz.
Sezen artık ben bunu seçtim sen
Ya bu çok tipsiz. Bir dakika, seviye atlayacağım. <laughs> Dört elmas geldi. Kapattım, indim. İniyorum.
Yaygın yok artık. Yaygın pet sıralaması.
Ama yanlışlıkla koyarsak falan olsun. Bir dakika. Daha da inemiyorum herhalde.
Artık yaygın yok.
Ee, ne dedin?
Hayır, yaygın koysak bile yaygın pet takası yok artık.
Ee, koydun mu? Yes be, yes!
Sukan çok güzel.
Bir dakika. Ay ben niye? Ben yanlışlıkla aşağı giderken üste çıktım herhalde ya.
Artık efsanevi pet takası yapalım. Bak benim efsanevilerim çok güzel.
Ama benimkiler çok az.
Bak benim çok güzel var. Şöyle.
Ben asla ateş tilkisini veremem. Yeşil uzaylı bulubu da veremem. Ne çıkarsa o artık Neva.
Sezen bende iki tane de blok var. Veririm istersen.
Ateş tilkisi olmaz. İsmini de Boboş çıkardı diyeceğim. Ay ben bir dakika. Kapattım gözümü.
Koydum. Koydum. Koydum mu? Ay.
Sezen benim şunu mu şey çıkardı. Babam. Nerede o? Ha şu.
Keçi mi? Tamam. Ben koydum. Domuz koydum.
Şu anda seçmeye çalışıyorum. Gözüm kapalı. Bu. Tamam.
Ne var ama yaygın. Ama yaygın.
Ha tamam tamam. Tamam başka seçiyorum. Ha.
Heh tamam. Bu arada benimki daha tatlış. Benim aldım. Ne var ver.
Tamam. Sezen.
Attım.
Hadi bay bay. Ben babam telefonu istiyor. Birazdan ben seni gene ararım. Bay bay.
Tamam, oyundan çıkma. Oyundan çıkma.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ne var şu anda kapattı gördüğünüz gibi, hatta sesini de duymuşsunuzdur inşallah. Evet, şu anda gözü kapalı pet takasına devam edeceğiz. Arada gözümüz gerçekten de kapalı. Arkadaşlar çaktırmayın. Hile yapacağım. O ne koyarsa onun... Şaka yaptım tabii ki de. Ben hiç hileci birisine benziyor muyum? Evet. Gözümü kapattım. Seçtim mi? Seçtim. Yok seçmemişim. Bir dakika. Tamamdır. Um, seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Seçtim mi? Ha tamam. Seçtim. Ama yok öyle bir şey. Koyun. Koyun, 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 koyun. Evet. Hemen gözümüzü kapattık ve seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Kesinlikle seçtim. Seçtim mi? Ama dur, yaygın bu. Bu olmaz. Seçtim mi? Seçtim. Tamam, tamam, tamam. Tamam, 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 tamam. Hı? Benimkisi daha güzel ama neyse. Ya.
O zaman git. Şimdi birazcık duygu sömürüsü yapayım da bari. Pare pare pare. Ha, o zaten direkt oyundan çıkmış. Vermediysen git, ne var peşimden gelme. Hile yazılıyor mu? Hile. Sahil. Şimdi ben burada kaybolayım da görsen. Ha, burada bir kutu varmış. Ben o kutuyu almamışım. Şuradan gidip hemen alalım. Tamamdır. Hı. Ne diyeceğim ya? Çıkamıyorum. Hı. Ben de o hareket yokmuş. O duruş yokmuş. Hemen gidip hemen şuradan alalım. Buradan mıydı o? Değil. Buradan mıydı? Şu duruşlardaydı herhalde. Ya gitmiş. Admin. Gıcık mısın admin ya? Gitmiş. Lane. Şimdi hadi bakalım. Hmm, değil miydik? Hmm. O zaman biz de gideriz. Gelmeyeceğim. Sen gel. Neva. Hı. Ettim artık. Gelirsen gelirsin. Gelmezsen umurumda olmaz. Hatta özel dünya açıyorum. Seni davet edeceğim. Geleceksen gel. Gelmeyeceksen de gelme.
Hı. Bir hakkım var. Gelirsen gelir, gelmezsen gelmezsin. Umurumda değil artık. Hile yaptıysan karışmıyorum. Hı. Onun bilmediği bir yere gitmem gerek. Şuradan şuraya atlayayım. Hı. Tamamdır. Neva herhalde yere düşmüştür. Dünyamda mı? Dünya diyor. Neva burayı zaten bilmiyor. Birazcık şuraya geçeyim de görmezsin. Hayır, düştüm. Neva'ya gözükmemem gerek. Neva şu anda nerede bilmiyorum. Her an her yerden çık. Kendi evinde, tamam. Hemen evine gideceğim. Kaç kişi var bir bakayım. Bir kişi. O da Neva. Ay. Ay. Görme beni. Görme beni. Görme. Görme beni. Hayır hayır. Gelme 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 gelme. Gelme. Çık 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 çık. Evden çık, evden çık. <laughs> Çok eğlenceli. Neva'nın evinin arkasına gidelim. Ne bari. Şöyle yatalım, onu gözetleyelim. Çıkarttık evden. Hadi bakalım, onu bekliyoruz arkadaşlar. Açalım da. Evden çıktı. Şuradan. İstemiyorum. İstem İstemiyorum. Taşıma istemiyorum.
Hmm. <laughs> Merhaba. <laughs> Mia oyuna giriş yaptım. Sunucu herkese açık artık. Yani artık isteyen dünyama gelebilir. Giremedim. Neden? Mini oyuna giriş yaptığında sunucu herkese açık. Tamam. Şimdi hadi bakalım gidelim. Bu mini oyun geçişi olarak kullanılır. Ha, şimdi anladım. Ama anlamadım. Nasıl ya? Bu nasıl oluyor? Neyse biz de birazcık görev yapalım o zaman. Hmm. Pizza teslimatını görevinde dokuz pizza teslim et. Tamamdır. Ama ne yani? Onu vermeyince çok küçük oldum. Sonuçta gözü kapalı takas yani. Başla. Bir bu. Buraları şöyle yapalım yapalım yapalım. Evet arkadaşlar, hemen herkese şöyle hızlıca dağıtalım. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Heh, gördüm orada. Geliyorum. Erkeğe benziyorum arkadan. Hayır, düştüm. Hemen sıkıştım arkadaşlar.
Aa, elimde kaldı bir dakika. Elimde kaldı. İnanamıyorum. <laughs> Elimde, elimde kaldı. Nasıl? Elimde kaldı ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne yani? Aga bu ne? Aa, bir şey de söyleyemiyorum. Gıcık oldum şu anda. Şuna bakın. Hemen tekrar alacağım. Başla. Bir dakika ama oyun bug'a girdi. Çıkıp tekrar girmem gerek. Çık çık bum ra duman tüsümünde camda. Hadi bakalım bu açılı dursun, biz de o sırada bam bam bam. Hemen. Arkadaşlar bu arada unuttum. Sanmayın tam da bu aralar söyleyecektim. Bayramımız mübarek olsun, kutlu olsun. İnşallah hepiniz çok para kazanmışsınızdır. Evet, şimdi hemen yine özel bir dünya oluşturuyorum. Özel dünya oluştur dedim. Arayacağım, arayacağım. Evet, şimdi. Neyse. Ee, ben ne yapacaktım?
Neyse, babam bozdu videomu.
Ya! <laughs>
<laughs> Öyle dersin.
Neyse arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar birazdan tekrar çekeceğim. Babam bozdu videomu da.
Ya baba!
Ama doğal olur işte, daha güzel, arkadaşların hoşuna gider öyle. Arkadaşlar babam videomu sabote ettiği için birazdan tekrar. Acaba anam bana ne tişört aldı?
YouTube'da yayınlayacağım ha. <laughs> Neyse şimdi. Evet, ne var, davet ettim. Gelsin artık. Gel. Gel artık. Hadi. Gel artık hadi. Hadi. Hadi sene hadi. Oyunda oyunda değilmiş. Neyse. Şimdi biz o zaman o zaman o zaman. Yine oyuna giriş yaptığım sonucu herkese açık olacak. Tamam. Ne yapayım?
Düzenliyorlar admin ya. Allah. Benim bunu almam gerek. Ben biliyorum. WhatsApp'a ya da Instagram'a ihtiyacım var ama. Yok işte yok. Yok. Neyse arkadaşlar. Kafam karıştı ya. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kandiliniz mübarek. Kandil diyorum. <laughs> Bayramınız mübarek olsun. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz.